Rahat olun. Sizi biraz yoracağız ama endişelenecek bir test değil, merak etmeyin.
Çünkü Ateş Hekimoğlu sizden bunları yapmanızı istedi.
Yani
Bu testleri istemesi çok normal.
Nasıl tahmin ettin? Gerçekten çok fazla uçtuğum için olabilir mi?
Evet, beyne giden bir pıhtı sebeplerden biri olabilir. Ama yine de emin olmak için bu testlere ihtiyacımız var.
pilot olduğunuzu tahmin ediyorum. Asker misiniz?
Yanlış anlamayın ama bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Yok, ben sadece...
Lütfen bu konuya bir daha girmeyelim.
Okey.
Arkanıza yaslanın lütfen. Rahat olun. Başlıyoruz.
Evet. Ne kadar sürecek?
40-45 dakika sürer. Sakin olmaya çalış. Çok fazla hareket etme. Ses biraz rahatsız edebilir. Bu kulaklığı takarsın, olur mu?
Tamam. Teşekkürler.
Herhangi bir sorun olursa seslenirsin. Biz zaten seni buradan izliyor olacağız. Merak etme.
Sağ ol.
Hazır mısınız?
Evet.
Peki, başlıyoruz. Sizce bu kadar adayı neye göre eleyecek bir fikriniz var mı?
Şu an camları da siliyor olabilirdik.
Araba yıkamayı tercih ederdim.
Hmm.
Ateş,
Aa!
elinde bir vaka var da benim mi haberim yok?
Nereden çıktı şimdi bu?
Çünkü bütün laboratuvarlarda ve gözlem odalarında senin adayların var. Ne yaptıklarını sorabilir miyim bu kadar insanın?
Çalışıyorlar.
<laughs> Ben de onu diyorum. Ne üzerinde çalışıyorlar?
Ekmek parası üzeri maşallah genel diyelim. Olur mu? Genel bir çalışma.
Demeyelim Ateş. Bu insanların ne yaptığını bana söylemek zorundasın. Çünkü her taşın altından bir tanesi çıkıyor, anladın mı? Ve koridorlarda dolaşıyorlar ordu gibi.
Hiç farkında değilim vallahi. Öyle mi?
Ne yapmak istiyorsun? Dikkat mi çekmek istiyorsun? Eğer öyleyse çektin yani. Bütün hastane ve okulun dikkatini çektin.
Basket atmaya çalışıyorum hocam, basket. Hatırlarsan ekip kurmamı isteyen sendin, ben değildim.
Kesinlikle. Bak, ekip kurmanı istedim. Adaylardan bir ordu kurmanı istemedim senden.
Aa. Sen bana dedin ki ekip kur da nasıl kurarsan kur dedin. Yeter ki bir ekip kur dedin.
Artık nasıl yaptığın umurumda Ateş. Tamam mı? Bu saçmalığa bir son vereceksin.
Hocam.
Evet. İyi insan lafının üzerine misali işte. Bak bahsettiğimiz arkadaşlardan iki tanesi tanıştırayım. Hastanemizin dekanı hanımefendi İpek Tekin.
Merhaba.
Bitlis Kırkları ile tanıştırayım.
Memnun oldum. Ateş Hocam, biraz önce konuştuklarımızı net bir şekilde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kolay gelsin.
İyi günler.
Evet.
Hocam hastaya EEG ve MR çektik ama anjiyo konusunda sıkıntı çıkarıyor.
Ah, hoppa.
Biraz gergin.
Ah, bir daha, bir daha, bir daha.
Hatta birazdan biraz daha gergin.
Güzel. Hadi bir daha. Harika. İşte bu. Kırklareli. Sıkıntılar varmış duyduğuma göre. Peki neydi hastamızın adı? Çıkaramadım. Adı neydi?
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Soru çizimini Mehmet Ağa diye isim mi olur canım? <laughs> Yok artık. Hadi. Heh, hatırladım tamam. Madem öyle sıkıntılar var hastamızla şimdi gerçekten tanışmanın vakti geldi. Hazır mısınız kimliğini efendim? Anladım. Peki.
Bana tüm süreci açıklayacaktınız.
Zaten her aşamasını anlatıyoruz kendisine.
Ve anlatıyorlarmış her şeyi.
Arkadaşlarla alakalı bir problemim yok. Çok yardımcı oldular.
Arkadaşlar sizinle bir problemi yokmuş. Çok yardım. Ne?
Hocam sanırım sizden açıklamam
Ha bana. Ben böyle bir anlaşma hatırlamıyorum ama öyle bir anlaşma var mı? Ben daha ziyade bir zarf hatırlıyorum. Biliyor musun? Anlatmış mıydım zarfı? İçinde neler vardı öyle renkli renkli bir şeyler vardı. Acaba ben de arkadaşlara onu açıklasam mı? Ama ben de açıklama sevmiyorum. İşte tarzım değil yani. Ben daha ziyade doğaçlama takılmayı seviyorum. Böyle vakanın büyüsüne kaptırıyorum kendimi. Bodoslama dalıyorum ama tıkır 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 tıkır. Her şey çözülüyor. Merak etme. Ama bir kıyak geçeceğim sana. Azıcık böyle üstün körü açıklayacağım. Şimdi gözlerinle duyuyorsun ya. Gözlerinle duyuyorsun. Ne acayip bir şey. İnsan gözleriyle nasıl duyar yani? Biz de her taşın altını kaldırıp bir bakalım dedik. Beyne pıhtı gitmiş mi gitmemiş mi? E tamam şimdi her taşın altını kaldırıp nasıl bakacağız? EEG, MR olmuyor. Yetmiyor. O zaman bizde başka bir şey var öyle biliyor musun? Tellerle giriyorsun böyle içeride görmeye çalışıyorsun damarla. Neydi? Aa, A ile başlıyor.
Anjiyo.
Anjiyo yapalım dedik ama sen istemiyorsun anjiyoyu da nedense açıklama istiyor. O zaman ben de diyorum ki evet hastamızın sarı çizmeli mi?
Tamam. Tamam. Kabul ediyorum. Ne gerekiyorsa yapın.
Emredersiniz komutanım. <laughs> Şaka şaka. Tamam o zaman anjiyoyu yapıyoruz. Tamam, komutanımız öyle emretti. Tamam sonuçları getirirsiniz bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.